Oyun oynuyorum arkadaşlarla.
Oo, hile bu arada. İki tane imposter var.
Ha? Oyun oynuyorum hani internet çekmiyor. Şu an arkadaşlarla konuşuyoruz da.
Nasıl dört oldu buradan? Herkes burada lan. Aa!
Oğlum ödüm koptu lan.
Ben de korktum ya.
Nerede buldunuz?
Ben buldum.
Hı hı.
Görev yapıyordum tam. Görevi yaptım, arkaya bir döndüm, ölmüş.
Nerede?
Nerede ölmüş?
Aa, map nerede? Bak map yok yine.
Elektrikte, elektrikte. Ben ölüyüm de elektrik.
Elektrik yılda.
Umut neredeydin Umut? Ben seni aşağı inerken gördüm çünkü.
Yok, sağ yukarıdaydım. Kafeteryanın biraz sağında.
Admin.
Map'teki yerini bilmiyorum.
Admin.
Sen sağ üstte miydin? Kanka bu değil kanka. Ben gördüm Umut'u. Muhtemelen ventten kaçtı o zaman. Sağ üstte değildi
Hayda.
Allah Allah.
çünkü Umut.
Oğlum vallahi sağ üstteyim.
Hayda.
SS mi alayım Allah Allah.
Oğlum yan yana geldik, elektriğe birlikte girdik.
Tamam.
Sen sonra sağ üstte o kadar hızlı gidemezsin ki lan.
Dur dur. Ben söylüyorum.
Hmm.
Ben security'de şey izliyordum, kamerayı izliyordum.
Sen miydin?
Umut'un tek başına gittiğini gördüm yani. Bir şey yaptığını görmedim.
Evet, Umut hep tek geziyordu.
Kardeşim bizi gördün mü? Ruffelia ile selam veriyorum.
Evet, ben hep solo player'dım.
Aynen aynen. Ben tam dedim herhalde ikinizden biri birini öldürecek.
Hı hı.
Basacağım reporta, HKG bastı.
Hı. Aynen.
Bilmiyorum, yaşlı kurtu gördüm ama odada kim vardı? Bir Umut vardı, sonra gitti. Başka da kimseyi görmedim. Umut'a dikkat edin. Skipleyelim bu el.
Ben aşağıdaydım.
Diğerleri de konuşsun.
Kimse yoktu yanımda.
Bana dikkat edin ya.
Benim 3 görevim yan yanaydı.
O yüzden görmedim ben kimseyi.
Benim 3 görevimi yaptım. Tam çıkıyordum elektrikten, bir baktım Ümit abinin götüne böyle baltayı saplamışlar. Yatıyor yerde.
Hangi görevleri yaptın? Hangi görevleri yaptın?
Aa, çok ayıp.
ERPAY sen neredeydin? ERPAY sen neredeydin?
Security'deydim.
Tamam.
HKG hangi görevleri yaptın?
Oğlum Electrical'da 3 tane yan yana görev. Biri kablo bağlama, biri sarıyı üste çıkartıyorsun, biri de ne bilmiyorum onu.
Tamam.
Ver oyunu HKG.
Ya Umut'a niye attınız abi? Skip dedik.
Kardeşim o kadar hızlı gidemez dedin.
Ya
Ben inanıyorum.
Kanka gidemezdi, imkanı yok kanka. Neyse dikkat edin.
yok abi.
Miktar kapansın.
Ben profil fotoğrafımı falan değiştireceğim ya. Benim tipime bakan katil diyor zaten. Alın lan, sağ yukarı bir daha gidiyorum. Görevimi yarım bıraktım.
Şşş.
Ay.
Oh.
Aa.
Nerede buldunuz abi?
Arkadaşlar bu defa cesedi ben buldum.
Nerede buldun?
Hasan'ın cesedini buldum. Bu sefer kafeteryanın hemen aşağısında böyle sağa bir giriş var ya, şu kart görevini yaptığımız.
Hmm. Admin'e giriş.
Admin. Admin işte.
Heh, adminin girişinde buldum. Direkt girişte öldürülmüş.
Hmm. Şimdi Erpay kapattı.
Bir şey soracağım.
Kimle? 3 kişiydik reaktörde.
Ben en son Ruffeli'yi gördüm. Sabotajı kapatmaya doğru koşuyordu.
Bir şey diyeceğim. Ben Mini Medbay'de gördüm. Medbay'e doğru iniyorduk. Ama Umut'u ben admin'e gitmesini anlayamadım açıkçası. Sabotaj olurken. Ben koşuyordum reaktöre doğru.
Hmm.
Bence Umut'u
<laughs>
Bence de.
oylayalım abi.
Hadi beni oylayın abi.
Bence de ben bir oylayacağım.
Ben de öyle.
Ben bir de
Aa,
Yok çünkü şu an hani söylediğim şey direktman hani
Erpay'dan da şüpheleniyorum. Haberiniz olsun.
Lan görev yap.
başta savunmamı yaptım yani. Bir daha yapmama gerek yok.
abi Umut'un... Dur bakalım.
Nasıl?
Nasip de varsa ya.
Ya başka birinin Hasan'ı öldürmesi saçmaydı çünkü. Hayırlısı.
Hı hı. Aynen. Kaderimizde varsa İnşallah katilimdir.
İnşallah katilsin. Nickler kapayın.
Gördü beni ya. Gitmediğimi gördü. Sıkma sıkma. Hmm. Let's go Erpay. Lan Erpay. Gerçekten benim mi kapatmam gerekiyor hepsini ya?
Tap Oksijen'de en son Minne görmüştüm. Rufelia'nın cesedini.
Evet, ben de en son Minni görmüştüm.
Gidiyor gibi yaptık. Reaktörde A ile Xelfnat var. Erpay aşağı indi. Başka da bilmiyorum.
Ben Rufelia'nın yanından geçtim. Yukarı doğru çıkıyordum.
Ama Ruffelia ölü.
Evet.
Geçerken bir bıçak darbesi sokmuş olabilirsin.
Ben geçerken yaşıyordu ama işte. Ben yukarı çıktıktan sonra öldüyse ölmüştür, bilmiyorum.
Ölüme terk ettin yani o zaman.
Hayır işte yukarı çıkarken ölmüştür. Görmedim öldüğünü çünkü.
Ben ikna
Şu an konuşan Min mi bu arada?
Aynen.
Evet.
Okay.
Vallahi
Valla biz Ay, Erpay, Ogo takılıyorduk hepimiz beraber.
ben eminim. Ben Xelfnat ölecek mi diye bekledim.
Zelfnat da vardı.
Sonra yukarı çıktım işte ölü var mı diye. Mini görmedim. Hatta Vent'le bile çıkmış olabilir. Bayağı hızlı geçti.
Hmm.
Sen gördüysen belki sen öldürmüşsündür.
Olabilir tabii. Mümkün.
Ben Ogo'nun arkasındaydım vallahi öyle bir şey.
İmpostorlar da report edebiliyor. Ay senin fikrin var mı?
Yani gördüyseniz onu raporlayalım. Çünkü biz en son Xelfnat'laydık navigasyonla. Zaten siz de vardınız.
Aynen. Ben zaten hani size bir baktım. Baktım yaşıyorsunuz ikiniz de.
Ben aşağı indim zaten. Tek başımaydım yani.
Ben de yukarı çıktım işte. Ben yukarı çıkarken yaşıyordu. Ortaya geldiğim zaman ölü raporu bildirildi. Bence Ogo yaptı yani.
Evet, başka infomuz yok.
Evet abi, oylayalım.
Ya skip yapın ya da şey.
Burada oylayalım bence ya.
Bence de.
Ama büyük ihtimal biri öldü zaten impostorların.
Ben Ruffelia'dan şüpheleniyordum. Ama ölmüş.
Aynen ben de. O öldüyse Umut'tur diye düşünüyorum ama inşallah biter oyun.
<laughs>
Eyvah.
Hayda.
<laughs>
Hayda.
Ama önemli değil. Bir tane var şu an. Alper niye durdun? Gerçekten mi? Alper gitme. Heh. Tasklar da az kalmış ha. <laughs> Alper'le aynı şeyleri yapıyoruz. Çok şüpheli. <clears throat> Burada olmayan kim şimdi? Aa, oğlum bak gitmeyin. 9 2 bunu ölümüne yapmam lazım. Double kill yapamazlar. Report spam alalım. Üstünden gel.
Zaten dördümüz kaldı. Erpay gel Erpay. Lan Erpay! Erpay amına koyayım Erpay. <laughs> Erpay gitme. Ya Erpay nereye gittin ya? Al işte ya of.
Dın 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 dın.
Ben gördüm. Ben de reportladım.
Ya, Ben raportladım.
Niye sen de oldu? Yeşil öldürdü kaçtı abi, ben reporta bastım. Aynı anda da pembe basmış bu arada.
Yeşil mi öldürdü?
Evet.
Lan ben reaktördeyim, nasıl öldüreyim?
Önümde sen vardın çünkü. Tam önümden gittim, biz üçümüz gidiyorduk. Ben ortadaydım. Ogo da yanımdaydı. Sen öldürdün kaçtın, tam reportluyordum.
Ya Ben A'ya bastım bu arada.
Abi.
Ben de sana basıyorum abi. O değilse beni reportlayabilirsiniz.
Ay.
Oylayabilirsiniz bu arada.
Ay kanı çıkarken gördüm abi.
Ben tam reporta bastım, senin sayende işte, bilmiyorum.
Erpay.
Bas reportla kanka beni.
TNT.
Erpay.
TNT.
Ha.
Oğlum sen niye bırakıyorsun beni ya? Sana aşağı yukarı yapıyorum. Gel koru beni diye. İki tane görev yapacağım orada.
Vallahi ben de
Ya. Çok çabuk geldin ama.
Ha bak Mert yanımda, Mert'ten de korkuyorum.
Yeşil öldürdü diyor. Ben reaktördeyim, yeşil öldürdü gitti diyor.
Kerem.
Öldürdü beni. Bir de diyor görmedim diyor. Ay'a öldürdü.
Tamam abi tamam.
Kerem kim bu arada?
Kumru.
Gelmedi daha.
Kumru oyunda mı ki? Ümit abi anlatıyor da ben o yüzden şaşırdım.
Biri mi gelmedi? Ne yaptık biz? Konuştun.
Yok Kerem daha AFK açtım. Okey, Hasan'la oynarız.
Bir bismillah ya.
Merhaba arkadaşlar, Cesedi şeyde buldum.
Merhaba.
Yani tam yerini bilmiyorum da sağ aşağıda bir tane hani dönemeç gibi bir yer var ya, onun sol tarafında buldum.
Shield.
Umut abi koşarak oradan geliyordu ve reportlamadı. Siz bilirsiniz.
Kanka iyi yanıltıcı info bu arada.
Aa.
Reporta aynı anda bastık ve Mert cesetin başındaydı abi.
Ya.
Oo.
<laughs>
Şerefsiz benden önce spamladı. İyi suç atıyorsun şu anda kanka.
Benim demek istediğim tek bir şey var. Umut böyle bir şeyi gülerek asla anlatmaz. <laughs> Katil olmasa.
Bir şey diyeceğim şimdi.
Oğlum,
Umut nereden gittin oraya?
Kanka nereden? Şu kart görevinin olduğu yerden aşağı indim.
Okey, yani direkt aşağıdan geldin zaten.
Ondan sonra- Aynen. Ondan sonra sağa dönüp yukarı çıkmak istiyordum. Ondan sonra karşılaştık cesetle. Başında Mert vardı. Reporta bastı beni görünce şerefsiz.
Bence Mert. Bence Mert.
Bence de Mert.
Bence de Mert abi.
Arkadaşlar.
Abi Umut gülerek konuşuyor oğlum. Umut gülerek konuşuyor lan.
Ne oluyor?
Oğlum gülerek konuşmamın sebebi Mert'in yaptığı şey çok komik abi. Adam beni görünce reporta bastı, sonra birdenbire hani şey yaptı böyle, beni suçlamaya başladı.
Helal takım. Bir dakika.
Şaka mısın oğlum?
Ogo, Umut'la gitsene sen.
Hayır hayır, ben seninle gideceğim.
Tamam.
<chuckles> Ogo Umut'la gitsene sen. Şey var, bodyguard tuttular adamın başına.
Nerede bu?
Bunlar çok uzun ya. <clears throat> Lan. As. Ya ne ara öldürdün SKG'yi?
Arkadaşlar ceset buldum ama başında kimseyi bulmadım. Herhangi bir infom yok.
Valla ben de en son gördüğümde yanında bir tek ben vardım.
<laughs>
Sonra ayrıldım, öldü. Ama ben yaptım, yemin ederim.
Sadece elektriğin çıkışında gördüm. Ben elektrik görevini yapmaya başlarken giderken sabotaj basıldı. Elektriğin böyle tam çıkışında büyük ihtimalle hani o da oraya koşarken öldürülmüş ama gerçekten cesedin etrafında kimseyi görmedim.
Erpay neredesin? Erpay.
Abi ben Shields'ın üstünden yukarı çıkıyordum. Sabotaja doğru, oksijene doğru.
Nereden gittin oraya? Soldan mı gittin?
Kafeteryanın direkt altından gittim.
Tamam, Ruffelia ile Yaşlı Kurt admindeydi.
Shields'tan
Değil mi?
Aynen.
Biz kapattık alt oksijeni.
Ben de tam onu söyleyecektim. Ben orada kart görevini yaptım. Gizem yanımdaydı. O da tam çıkmak üzereydi.
Erpay. Crewmate sen kim sence? Tahminin ne? Biz admindeydik üçümüz.
Abi
Ne oldu aşağıda, ne gördün?
Burada sen niye yalnız bıraktın EKG'yi?
ben
Ya ben bir tane görev yaptım.
Yazık lan.
Oksijen oldu gitti öldü adam, beklemedi ki.
Umut'un öldürüp basabileceğini düşünüyorum.
Yani kanka açıkçası bak kendimi şöyle savunacağım. Eğer ben katil olsam sabotaj basıldığı anda direktman sabotaja koşarım. Yolda gördüğüm bir kişiyi öldürürüm evet ama reporta basmam yani. Sabotajı sonlandırmak için sizle yürüyormuş gibi yaparım.
Ne diyorsunuz?
Yani benim savunmam bu.
Bilmiyorum.
Ruffelia Yaşlı Kurt.
Ben hep tek dolaşıyorum zaten.
Ben
Bütün oyun boyunca tek dolaşıyorum yani. Dün, öbür gün.
Üç tane şüphelimiz var.
Melisa neredeydi Melisa?
Aynen.
İşte o da oralardaymış.
Melisa da hiç konuşmuyor.
Ben en son işte şeyde map'i tam bilmediğim için nerede olduğumu söyleyemiyorum.
Bak map attım.
İlk oynayışım çünkü.
Skip bence ya.
Altta pat
Ben skip diyorum.
Ya
Among Us kanalına bas.
Ama şey navigasyonun sağına doğru
Umut'la Erpay şüpheli de.
Kime reportladın Ogo?
gitmiştim.
Ben skip attım.
Ben herhangi bir infom olmadığı için
Ya ben açıkçası
Biraz daha info.
gerçekten skip attım.
navigasyonun yanına doğru gittim.
Valla bende de iki kişi şüpheli. Ben de skip atıyorum diğerli.
HKG sola doğru gitmişti. Yalnızdı o zaman da.
Yani ya Erpay öldürüp çok hızlı sağa gitti ya da Umut öldürüp direkt bastı.
Yanında birini görmedim.
Min'den daha az şüpheleniyorum ama.
Ben her el Erpay'dan şüpheleniyorum.
<chuckles> Gizem'e kim bastı lan?
Min? Aha.
Kızın adı bile geçmiyordu olayda.
Ay.
Açıkçası senden şüpheleniyorum yani.
Hmm.
Hayda.
Biz üç kişi yan yanaydık ya.
Tamam Min değil. Tamam Min değil.
Ben de
Ya Umut geri bas lan. Heh, biz üçümüz yan yana oynayalım.
Vay arkadaş ya. Ne oksijenmiş ya. Gidin gidin. Zürriyetsiz Erpay. <laughs> Ya yemedi. Umut hem Erpay olabilir bu arada. Abi double kill girişimi.
Erpay
Ben en son Ogo'yu gördüm.
Bekle bekle.
Güvenlik kamerasını izliyordum. Sonra şey oldu.
Hmm.
Valla açıkçası Erpay ve
Bir tek Ogo'yu gördüm.
Umut ve Umut %100.
Ogo'yla tamamen yani şey birlikteydik. Hani hiç böyle ayrıldığımızı hatırlamıyorum.
Abi Umut öldürdü. Ben öyle gördüm. Bilmiyorum. Öyle gördüğümü düşünüyorum.
Ben Ogo'nun yanında birini görmedim
Olayı gördün mü?
gözümüzün önünde öldürüldü.
ama. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Hani
Olayı gördüm. Spamlıyordum çünkü double kill olma ihtimaline karşı. Umut ve Erpay olduğunu düşünüyorum. Ruffelia yaşlı kurt değildi zaten. Min de orada yoktu diye hatırlıyorum.
Oğlum ben sizinle bütün gün birlikteydim lan. Hani hem sabotaj
Abi ben
Biliyorum.
kapatılırken hem de olay boyunca
basmadım bu arada.
Evet
yani. Ben
Oğlum
birlikteydim.
ne ara sizden
Ben
gözümüzün önünde.
ayrıldım?
Umut'u oyladım bu arada ben.
Ben reporta basıyordum.
Kafanıza göre.
Bilmiyorum bak Ogo şu anda fokus atıyor. Min kendisini suçladıktan sonra birdenbire oyunu bana çevirdi.
Min beni suçlamadı. Rufelia'yı suçladı. Ruffelia da suçsuzdu.
Ogo da ha.
Kardeşim yolda yürürken öldürdü, fark ettiniz değil mi?
Evet abi. Bakıyordum zaten.
Ben güvenlik kamerasından izliyordum. Ogo'yu gördüm tek ama yanında kimseyi görmedim.
Abi ya Umut ya Erpay.
Yeşilli biri vardı galiba arkada ama emin değilim.
İşte ben Umut'u oyluyorum.
Vallahi bak ben gerçekten
Biz dört kişi koşuyorduk işte.
Ben şu an
tamam Ogo ben senin yanındaydım ama o dörtlüde.
Beş kişi hatta.
Ben nasıl öldürmüş olabilirim?
Biliyorum kanka.
Ne?
Biliyorum yanımdaydın.
Sen
Zaten kill olmasını bekliyordum ben orada karambolden. Ben en öndeydim bu arada. Kill alacak range'de değildim.
Allah Allah.
ben gördüm gibi, ben Erpay'ı gördüm.
Erpay. Umut, Umut, Umut.
Bak ama şimdi suçlamak istemiyorum direkt.
Vallahi
Bıçağı atarken gördüm gibi.
Yok yok. Ümit abi. Umut.
vallahi kanka bilmiyorum ya. Ben kendimi
O zaman Umut'u oyatalım, direkt emergency basıp Erpay'ı bence.
Ya
sırf bir önceki olayda hani suçlandığım için sizin dibinizden hiç ayrılmadım lan.
şu an bizim mini ikna etmemiz lazım. Önceki şeyde elektrik killinde biz üçümüz zaten admindeydik. Ruffelia, Yaşlı Kurt ben.
Aha.
Hı hı.
Orada bir double kill olacağını düşünüyordum. Ben range'de bile değildim. Ne kadar gözüktü kamerada bilmiyordum. Reporta spamlayarak koşuyordum. Umut'un bir arkaya Hı hı.
Kamerada tek kafanı gördüm. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Umut'un bir arkaya döndüğünü gördüm gibi ama direkt spamladığım için gitti hani bastı.
Hı.
Ben double kill olacağını düşünüyorum.
Okey, veriyorum.
Erpay ve Umut'tan. Önce Umut'tan başlayalım diyorum. O yüzden.
Evet.
Ya arkanda yeşilli birini
Direkt emergency basıp Erpay'ı
O Erpay vardı
gördüm ama emin değilim.
oylayak bence.
evet. Erpay da vardı. Bak beni oylamış zürriyetsiz.
Tamam o zaman.
Abi, adım çıkmış ya yemin ederim var ya.
<laughs>
<laughs> Kardeşim, uzaydasın kafan karışık.
Adamların dibinde geziyorum yine yok ya.
Min, senle yan yanaydık zaten belli.
Kaçarın yok.
Erpay'a oy ver gitsin.
<laughs>
Tamam. Yani düşünüyorum.
Ve ikimiz yan yanaydık, aşağı indik yukarı çıktık.
Evet.
Sarı olanım ben. Erpay'a oy ver.
Evet. Tamam.
Ben şimdi bir şey diyeceğim. Oyun bitti zaten. Abi Umut'u nasıl reportlamıyorsunuz direkt emergency basıp ki?
Evet, emergency basılmıyor ki.
Hayır abi, o el beni hadi şeyi astınız Xelfnat'ı. Diğer birinin emergency basıp Umut'u da asması lazım.
Aha.
İkisi suçlu, başka kimse bir yok. Adam yaşıyor.
GG ya.
Heh.
Kafana sokayım kanka ya. İki kişi yan yana gidiyor.
Nerede?
Vur,
<laughs>
Kardeşim da, güzel düşündü aslında Umut orada da.
<laughs> Kanka hala suçlanabilirdik kanka.
Ha?
Orada hala suçlanabilirdik bu arada. İki kişi öldürsek bile iki kişi kalıyor oğlum geriye.
Neden abi?
Önce birimizi atacaklar.
Güzel düşündü orada Umut double kill için de ben spamlayarak <laughs> koştuğum için fırsat olmadı Erpay.
Erpay herkesin ortasında kesti beni, göremediniz mi ya?
Erpay mı kesti seni Umut mu?
Erpay
Erpay kesti beni.
Ha okey.
orada bak, orada bir ara kalabalığın dağılmasını
Ben sana dedim
Ozan Erpay güzel düşünmüş.
bekleyecektik bak.
Hayır, yeşilli bıçağı gördüm dedim. Erpay gibi gördüm. Hadi suçlamayayım dedim. Ondan sonra tilt oluyor, küsüyor, gidiyor falan.
Oğlum Erpay orada bak, ben kalabalığın dağılmasını bekliyorum. Mesela Ogo bir ara ayrıldığında range'inden çıkacaklardı. Orada kesecektik direktman yani. Şeyden değil.
Kanka sen kessen olurdu zaten. İkiniz bir anda kesiverecektim.
Kerem.
İki kişiye.
2'ye 2 kaldığında imposter mı kazanıyor?
Evet.
Tamam, onu bilmiyordum ben. 2'ye 2 kaldığında oyun devam ediyor. 2'ye 1 kaldığında kazanıyor sanıyordum.
İşte onu yapması zor ama Erpay.
Kanka.
Oğlum Kerem biriniz arayın.
Çünkü ilk hani ikinci impostorun refleks vermesi lazım ilk kill'i görünce.
Reporta spamlayarak geziyor olabilirler yani.
Ama ben spam'a tıkladığım için hep vakti olmuyor.
Hayır. Ya biz Kerem'le yaptık aynısını geçen gün. Odada tak iki kişiyi alıverdik böyle bir anda elektrikte.
Tamam da işte konuşamıyorsunuz ya.
Ya konuşamıyoruz da Discord'dan yazmışım ya.
Biriniz Kerem'i arayın ya.
Biri insan refleksi, biri makine spam yani hani.
Abi benim tek anlamadığım şey şu bak.
Mert yat aşağı oğlum.
Hayır hayır bak. Hayır.
Kim yok şu an?
Infoyu ilk veren benim.
Kerem'i arar mısınız Kerem'i?